Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Avrora projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Avrora bildiğiniz gibi bir mining projesi arkadaşlar. E, bu proje içerisinde N F T'ler satın alabiliyoruz ve bu N F T'lerle aylık, günlük ya da haftalık gelirler kazanabiliyoruz. Tabi token'ın fiyatına göre de kazandığımız gelir seviyesi değişiyor arkadaşlar. Token'ın fiyatına baktığımızda şu anda düşüşte, fakat bu videoda aslında temel değineceğimiz konu LBank üzerinde listelenecek olması arkadaşlar. Çok yakın bir sürede bir listeleme gerçekleşecek ve borsanın buna da gerçekten güzel bir şekilde etki edeceğini düşünüyoruz. Tabi yine de hep birlikte bunun etkisini göreceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda token elli sentten fiyatlanıyor arkadaşlar. Top seviyelerine baktığımızda tabi seksen sentleri doksan sentleri de görmüştü. Şu anda elli ve işte kırk sekiz sent arasında gidip geliyor arkadaşlar. Tabi bu elli sent olmasının ya da seksen sente çıkmasının ne gibi bir önemi var derseniz, bu değişkenlik uygulama içerisindeki aslında çekeceğimiz miktarlardaki fee'leri etkiliyor arkadaşlar. Yani elli sentten aşağıya düşerse eğer yüzde seksen oranında bir fee ödüyoruz. Tokenları çekerken elli sent veya altmış sent arasında olursa yüzde ellilik bir fee ödüyoruz. Yine altmış sentten yetmiş sente kadar yüzde kırk şeklinde bu ilerliyor. Ta ki bir dolara kadar. Bir dolar olduğunda herhangi bir fee ödemiyoruz arkadaşlar. Yani sıfır fee ile çekimlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar duyurular kısmına baktığımızda CoinMarketCap'te zaten listelenen bir borsa LBank ve bu LBank Top ve bu LBank Top on beşte olan bir borsa arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Yani hacimleri vesaire iyi olan bir borsa. Gördüğünüz gibi yirmi üç Mayıs tarihinde para yatırma başlangıçları yapılmaya başlandı. yirmi dört Mayıs'ta ise ticaret başlayacak. Yani tamamen listeli bir şekilde Avrora token'ı LBank üzerinde görebileceksiniz. Projenin devamlılığı açısından ve daha fazla güvenilirliği ve tanınırlığı açısından gerçekten güzel bir hamle LBank'ta listelenecek olması. Umarım diğer birçok borsada da listelenir ve daha fazla kullanıcıya ulaşırız arkadaşlar. Proje gerçekten güzel ilerlemekte. O yüzden buraları detaylı bir şekilde de incelemenizi tavsiye ediyoruz. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi LBank borsasındaki detaylar burada verilmiş bizlere. Günlük işlem hacmi gerçekten çok iyi ve top on beşte olan bir borsa. Yine sekiz milyondan fazla borsa kullanıcısı olan bir borsa arkadaşlar LBank. Tabi Avrora token üzerine etkisini yarından itibaren daha detaylı göreceğiz. O yüzden bunun da gerçekten takipçisi olacağımızı belirtelim sizlere. Yine arkadaşlar projeyle alakalı detayları web site üzerinden de detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Zaten projeye dair Birçok videomuz bulunduğu için uzun tutmayacağım bu videoyu. Projenin mobil uygulamasını eğer Android kullanıyorsanız Google Play, Apple kullanıyorsanız App Store üzerinden de indirebiliyorsunuz. Detaylı olarak da buraları incelemenizi tavsiye ediyoruz. Sonra market kısmına geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi N F T'leri bu kısımdan alabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Uncommon N F T var, işte standart N F T var, loot box'lar bulunuyor. Burada random bir şekilde N F T verebiliyor sizlere. Yine Epic N F T var, Legendary N F T var, Mini N F T var, yine robot N F T'ler çıktı. Bunlar da yeni geldi arkadaşlar. Yine N F T A S I C adlı bir N F T de var. Bu bildiğiniz Bitcoin madenciliğinde kullanılan bir cihaz arkadaşlar. Buradan N F T alımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabi öncelikle MetaMask Wallet'ınızda buradaki tutarı karşılamanız gerekiyor arkadaşlar. PooCoin üzerinden bu alımı gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten atıyorum bin tokenlık bir alım yapmak istediğinizde beş yüz dolara tekabül ediyor bu. Ve bu token'ı aldığınızda sonrasında market üzerinden dilediğiniz N F T'yi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine yatırıma kısmını bu kısımdan yapabiliyorsunuz. Tabi bunu eğer oyuna yatırım yapacaksanız yapın arkadaşlar. Hani uygulama içerisine yatırım yapacaksanız yapın. N F T almak istiyorsanız direkt olarak MetaMask Wallet'ınızdan çekeceği için bu ikmali yapmamanız gerekiyor. Bu yatırım kısmını buradan yapabiliyorsunuz dediğim gibi. Çekim kısmını yine buradan gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi her yirmi dört saatte bir yapılabildiğini bizlere belirtiyorlar ve sıfır ila bin arasında çekim yapmanın da mümkün olduğunu belirtmişler arkadaşlar. Yani aslında genel anlamda proje ile alakalı sizlere anlatacağım güncellemeler bu şekilde arkadaşlar. LBank'ta listeleme alıyor token ve bu gerçekten iyi şeylerin başlangıcı olabilir arkadaşlar. Büyük bir şey olduğunu düşünüyoruz. Tabi ilerleyen aşamalarda diğer borsalara da girecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Pozitif etkisi olacak mı ya da olmayacak mı? Bunu da ilerleyen aşamalarda hep birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Yine projeyle alakalı tabii ki güncellemeler ve bilgiler geldikçe sizleri bilgilendireceğiz. Uzun süreli partnerimiz olarak da daima bu bilgilendirmeleri sizlere yapacağız arkadaşlar. Telegramlarımızı ve Discord'umuzu yine takipte kalabilirsiniz. Ek olarak Twitter kanalımızı da takip etmenizi sizlere öneririz. Yine projeyle alakalı bir çekilişte düzenleyeceğiz çok yakında. Tabii yine de her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.